İstediğim gibi dolduramamışım ya. Şöyle göstereyim. Hepsi farklı yerlere gelmiş. Biri yandan takılmış. Herkese rastgele. Kovamızı doldurduk. İstavrit sezon başladı. Şöyle şunları da kovayı da göster baba. Balık başladı arkadaşlar. Herkese rastgele. Karışık böyle boylar. Şu da çok küçükmüş. Bunu da çok küçükleri almıyoruz, salıyoruz. Boyları böyle kurtaracak şekilde. Balık karışık yapıyor, bilginiz olsun. Maltepe dolgu alanındayız. Sezona başladık.